Şimdi bugün Kur'an'da birçok yerde geçen kalpleri mühürlenen insanlardan bahsediliyor. Acaba bu kalpleri mühürlenen insanlar kim? Bazen bir bakıyorsun ki bizzat tanıdığın insanlarda dahi bu meseleyi görebiliyorsun. O kadar şey anlatmana rağmen, o kadar şey göstermene rağmen hakikate karşı gözleri kör olmuş. Hatta o kadar şey duymalarına rağmen, o kadar şey işitmelerine rağmen hakikate karşı sağır olmuşlar. Yani adeta sanki o ayette geçen o kalpleri mühürlenmiş insanlar vasıfına girmişler. Şimdi olayı bir de kendimize çevirelim. Acaba bizlerin de kalpleri mühürlenmiş olabilir mi? O ayette geçen kalpleri mühürlenmiş olan insanlar acaba bizler olabilir miyiz? Mesela biz bir bakalım, gerçek hayatta da bunun gibi olmuyor muyuz? Mesela hakkı biliyoruz ama hakkı yapmıyoruz. Bir şeyin günah olduğunu bile bile o şeye gidiyoruz. Acaba neden gidiyoruz? Yoksa bizim de mi kalbimiz mühürlenmiş? Mesela bunun nedeni nedir? Acaba bizi namaza götürmeyen şey bugün namaz kılamamamızın nedeni veyahut da hala daha haramlara bulaşmamızın nedeni acaba kalbimizin mühürlü olduğuna mı delalet ediyor? Neden bugün şimdi ona bakacağız. Bak Üstad diyor ki kalp ile vicdan nuru iman sayesinde hakaik-i ilahiyenin tecellisine mazhar olmakla menba-ı kemalat, hayattar ve ziyadar oldukları halde. Şimdi bir insan iman nuruyla nurlandığı zaman onun o kalbi, onun o vicdanı menba-ı kemalata ulaşıyor. Yani mükemmelliğin kaynağına ulaşıyor. Yani o iman nuruyla kalbinde merhamet oluyor, muhabbet oluyor. Vicdanlı bir insan o iman nuruyla kapılı kapılar ardında olmasına rağmen yine de günahlara dalmıyor. Çünkü o insanın o kalbindeki o iman nuruyla başka yerlerde dahi, kimsenin görmediği yerlerde dahi olsa o insan girdiği sıkıntıda vicdanen rahatsız olduğundan dolayı o günahı işlememeye başlıyor. Ama şimdi biz bakalım, eğer o iman nuru o kalpten çıkarsa, bak Üstad diyor ki küfrün ihtiyar edilmesiyle zulmetli, ıssız haşerat-ı muzıra yuvasına inkılap ettikleri için mühürlenmiş, kilitlenmiş ki o korkunç yuvaları akreplerden veya yılanlardan içtinap edilmesine işaret edilmiştir. İşte şimdi o kalpten o nur çıktığı zaman o kalp boş kalmıyor. Mutlaka o kalbin, o nurun yerine başka şeyler giriyor. O kalp işte iman nuru çıktığı zaman zulmetlerle doluyor. Adavetlerle doluyor. Merhametin çıktığı yerden zulüm giriyor. Muhabbetin çıktığı yerden adavet giriyor. Hikmetin yerine abesiyet geliyor.
Muhabbetin çıktığı yerde adavet geliyor. Merhametin çıktığı yere zulüm geliyor. Yani üstadın tabiriyle çıyanlar, yılanlar, akrepler o kalbe giriyor. O yüzden Cenab-ı Allah da o kalbi mühürlüyor. Yani o küfürle nur yan yana durmuyor. İkisi aynı yerde durmadığından dolayı Cenab-ı Allah bakıyor ki sen o kalbi küfürle doldurursan o nurunda çekip alıyor. Bazıları bu meseleyi birazcık yanlış anlıyor. Yani şöyle bir şeyden bahsediyorlar. Diyorlar ki ya Cenab-ı Allah benim kalbimi mühürlemiş. Yoksa ben çok güzel ibadet ederdim, iyi şeyler bana nasip olurdu. Ben iyi şeyleri yapamıyorum. Demek ki Cenab-ı Allah benim kalbimi mühürlemiş. Veyahut da bazı inkarcı insanlar şunu söylüyor. Diyor ki benim kalbimi Cenab-ı Allah mühürledi. Yoksa ben iman ederdim. Bugün namaz kılmayan bir takım insanların ortaya sunduğu şeylerden biri. Ya benim kalbim belki mühürlü. Yoksa ben kılardım. Cenab-ı Allah ayette söylemiyor mu kalplerin mühürlediğini? Aynen benim de kalbimi mühürlemiş diyor. Şimdi bu olayı çok basit bir örnekle anlayabiliriz. Şimdi mesela örnek veriyorum. Bir zabıta ekibini düşünelim. Fırınları denetlemeye çıkıyor. Şimdi o fırınları denetlemeye çıktığı zaman bakıyor ki sağlık kurallarına uygun, hijyen kurallarına uygun olmayan fırınları mühürlemeye başlıyor. Uygun olan fırınları da mühürlemiyor. Aynı şekilde üretim yapmalarına devam ediyor. Şimdi mühürlenen fırınlardan bir tanesine sahibi dese ki ya ben ekmek çıkaracaktım ama bu zabıtalar benim ekmek çıkarmama mani oldular, benim dükkanımı, benim fırınımı mühürlediler dese haklı olur mu? Olamaz değil mi? Çünkü neden? Tamam, zahirde o fırını mühürleyen zabıtalar ama hakikat nazarında bakıldığı zaman o fırının mühürlenmesine sebep olan fırıncı. Neden? Çünkü hijyen kurallarına uymadığından dolayı o fırın mühürleniyor. Yani fırını mühürleyen zabıta ama mühürlenmesine sebep olan fırıncı. Şimdi aynı şekilde Cenab-ı Allah da bize Kur'an-ı Kerim'de defalarca yapmamız gereken şeyleri söylüyor. Eğer ki yapmadığımız zaman kalbimizin mühürleneceğinden bahsediyor. İşte bizler de bugün defalarca Cenab-ı Allah'ın bize söylediği şeyleri biz yerine getirmediğimiz için Cenab-ı Allah bizim kalbimizi mühürlüyor. Ondan önce bizim en başta bilmemiz gereken bir mesele var. Biz hep bunu unutuyoruz. Yani biz her zaman diyoruz ki ya Cenab-ı Allah benim kalbimi mühürlemiş. Veyahut da birileri için söylüyoruz, diyoruz ki ya Cenab-ı Allah onun kalbini mühürlemiş, ondan bir halt olmaz. Bunu diyor muyuz? Ya bakıyorsun ki insanda herkeste bir şeyler var. Herkes böyle bir şeyler söylüyor. İşte biz ilk başta şunu unutmamamız gerekiyor. Bizler hala da yaşıyorsak, hala da şu meseleleri konuşabiliyorsak demek ki ümit var demektir. Demek ki bizler bugün o kalbi yarıp içerisindeki o mührü göremiyorsak hala bu konuda net bir şey söyleyemeyiz. Diyemeyiz ki benim kalbim mühürlenmiş veyahut da onun kalbi mühürlenmiş. Şimdi biz şunu bilmemiz lazım. Cenab-ı Allah kuluna ne istiyorsa veriyor. Kul ne isterse Cenab-ı Allah onu veriyor. Yani kul iyilik isterse Cenab-ı Allah iyilik veriyor. Biz bunu unutuyoruz her zaman. Yani mesela bizler günlük hayatta kalbimizi nelerle doldurduğumuza, nelerle iştigal ettiğimize, Cenab-ı Allah'tan neleri talep ettiğimize bakarsak o zaman acaba bizim kalbimizin mühürlenmesine ne sebep olmuş veyahut da biz kalbimizin mühürleme yolunda ilerliyor muyuz ona bakabiliriz. Yani Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah bize defalarca yalan konuşma diyor ama bizler günlük hayatımızda, ticaretimizde, aile hukukumuzda, arkadaş ortamımızda yalan konuşmaktan başka hiçbir şey yapmıyoruz. Cenab-ı Allah Kur'an'da alkol içme diyor ama biz devamlı bir şekilde alkole doğru meyil ediyoruz. Cenab-ı Allah bize Kur'an'da zina yapma, zinadan kaç, uzak dur diyor. Bizler zina yolunda koşturmaktan başka hiçbir şey yaptığımız yok. Cenab-ı Allah Kur'an'da bize defalarca uzak durmamızı söylediği birçok meseleye bizler koşarak gidiyoruz. Ya faiz gibi bir meselede Cenab-ı Allah bak faize bulaşma, bana savaş açarsın dediği zaman bizler uzak durmak yerine Cenab-ı Allah'a savaş açma yolunda koşturmaya başlıyoruz. Ya bir bakalım neyi talep etmişiz ki biz karşılığında neyi bulmuşuz? Biz bir onu görmemiz lazım. Ve bu meselelerle özellikle ısrarla tövbe etmek yerine ısrarla daha fazla günaha girmeye çalışıyoruz. Daha çok her geçen gün o günahın üstüne bir günah daha koymaya çalışıyoruz. Ama bir günde o günahlara tövbe etmek gibi bir amacımız olmuyor. İşte bunun neticesinde Cenab-ı Allah da bizlerin kalplerini mühürlüyor. İşte bu yüzden o kadar küfrün, o kadar pisliğin, o kadar çirkinliğin olduğu bir kalpten Cenab-ı Allah da o nurunu kalpten çekip alıyor. Çünkü zulmün olduğu yerde adalet olmaz. Muhabbetin olmadığı yerde adavet olur. İşte sen de bu yüzden de o zulme giden yola kendini sürüklüyorsun, o sonsuz azaba kendini hazırlamaya başlıyorsun. Yani bugün yaptığımız, iştigal olduğumuz her şeyi bizler aslında bizim kalbimizin mühürlenmesini bizler ısrarla istiyoruz. Yani cehennem gibi bir azabı bizler ısrarla istiyoruz. Cenab-ı Allah'tan uzaklaşmak gibi kötü bir şeyi bizler ısrarla istiyoruz. Bizler o sonsuz merhametten nasipsiz bir şekilde ayrılmayı kendimiz istiyoruz. Ama işte şunu bizler unutmamamız lazım ki zulme kendi rızasıyla girene merhamet edilmez.